Merhaba gençler, bugün Blockman Go oynuyoruz, Skywars'ta oynuyoruz. Evet, şimdi bakalım. Ya nasıl kapandı bu? Bir de tekten başladı oğlum. Niye yüklenmiyor Blockman Go? Siyah mı oldu? Bir şeyler mi oldu? Tamam, Skywars'ta başladı. Sonunda tamam. Bu bölümde Skywars'ta bir şeyler yapacağız. Eşyaları buldum. Ben şunları giyeyim. Ben şu şunları alalım. Ben şu B G M'yi kapatayım. Hmm. Kapattım tam. Her şeyi hala kapattım. Tamam, şimdi bir tane kılıç alalım. Şu kılıcı bırak, tamam. Tamam, şimdi şu eşyaları alalım. Şimdi kapalı değil mi? Aynen. Aynen kapalımış en sonunda. Ha, şimdi ben bu bunu almam. Hemen şimdi gidiyoruz hemen. Lan çekil video. Heh, tamam. Arkadaşlar ben düşüyorum. Dikkatli olun. Düş. Şimdi ölüyorum. Hemen go. Go. Abi bu arada. Aa, blok bitti. Şurada kal. Blokları kullanalım. Buraya gittim. En sonunda. Hadi ben kutup anahtarı açtım. Burada kutup ana anahtarı kapatayım ha. Aa, adam geldi. İyi gördüm. Sanki biri o. Oğlum sen hayırdır oğlum? Oğlum sen hayırdır? Kestim adamı. Oha! İçinden ödüm koptu yemin ediyorum, bu ne? Ya ödüm koptu yemin ediyorum, bu ne ya? Ödüm koptu. Neden mi? Ya neden beni target attın oğlum? Ben neden beni target attın? Ha şimdi bir daha oynuyoruz, bekle. Ha şimdi bir daha oynayacağız, bakalım nasıl bir şeymiş bakalım. Bir daha oynayacağız. Ha şimdi konu doğru ama Skywars'a geldik. Oha, bu arada ikinci bölüm de var. Hemen şimdi şu eşyaları alalım. Ha şimdi şu eşyaları aldık. Hemen şimdi şunları da giyelim. Hemen şimdi giydik, tamam.
Hemen şimdi dur dur şunu ama şunu al şunu al şunu al. Şunu al şu, şunu bırak şunu al. Şunu al tamam ya, değil mi aynen. Tamamlık yeter olur bence. Bence demir kılıcı alalım. Bence şu demir kılıcı bırakalım. Ha, şöyle değişelim tamam. Ha, şimdi oyun başlıyor en sonunda. En sonunda oyun başladı en sonunda. Ha, şimdi. Aa şurada chest'i açabilir miyim? Şu chest'i. Chest'e yaklaşamıyorum çünkü beni atıyor. Ya chest. Aa chest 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 chest. Buldum. Ne? Ama şuraya chest'e yaklaşabilir miyim? Dur şöyle gireyim. Nasıl chest'e yaklaşamıyorum ya? Hayır en sonunda. Ya ben nasıl chest'e yaklaşamıyorum ki? Chest'leri aldım ben bunu yaklaşamıyorum. Ya abi ben niye şey yapıyorum? Of ben niye bir şey yapıyorum ya oğlum? Kon konu. Ben şimdi ben ne bir şey yapıyorum, bu ne? Bak ne oluyor abi her sabah sabah. Bak gene hareketlere bak ya. Tamam. Chest'e yaklaşabilir miyim? Ay ya. Bu oyun başlıyor, iyi şanslar diyor. Bu, bu ne ya? Bu gerizekalı şey. Skywars mı? Ya. Ya. Ama şunları al. Şunları al, şunları al. Atla. Atla aşağıya oğlum. Atla. Atla. Atladım aşağıya. Bize yay lazım. Yay yok. Bizimki. Hemen şimdi. Gideriz hemen şimdi. Tamam buraya. Şimdi şunları. Şimdi bir tane bunu sakla. Bunu da kullanabilirim ya, değil mi? Ben hepsini aldım. Neyse şimdi gidiyoruz hemen. Şimdi, şimdi şu yukarıyı üste çıkacağız.
<laughs> Bak ya, buraya çıkamadım oğlum, bu ne? Ah. Şimdi bir şey var mı bakayım? Hayır dur, ben boğuluyorum, boğuluyorum, çık. Çık, boğuluyorum. Ben şimdi şu şunları alalım. Şimdi şimdi bunu alalım. Ben şimdi şunları alalım. Ben şimdi blok kullanmadan şey blok kullanmadan blok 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 kullanmadan yapacağız ama şimdi. Bize yay lazım değil mi? Aynen. Bize yay lazım arkadaşlar. Hemen şimdi. Hemen şimdi. Şimdi go hemen şimdi. O kaç tane oldu, zengin oldum ha. Lan ben yanlışlıkla altın kılıcı yo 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 alırız. Ben şimdi şunları alacağım. Tamam şimdi gidelim hemen. Ben şimdi. O üst kat gördüm burada. Üst katta ne var? Ha, şimdi şunları alacağız. Bunlar işimi yarayacak çünkü. Şimdi bunları alacağız. Ha, şimdi tamam. Ha, şimdi bir tane şunlar alalım. Ha, şimdi doldu lan. Neyse doldu. Ha, şimdi gider aşağıya, o kadar dolmuş. Hemen şimdi zengin olduk. Al işte. Ah, tamam. Şuraya git, şuraya git oğlum. Ne? No. Bu ne oğlum? Abi bu ne? Blok yok oluyor ya. Sinirim bozdu. Blok yok oluyor, bu ne? Burada şeyi gördüm. Adamı gördüm. Bu adamın şey mi? Dikkatli olmalıyım. Kurtarabiliriz. Ya bak ya. Aşağı düştüm oğlum, bu ne? Çukurmuş burası.
Abi bu ne ya? Kaybettik en sonu ya. Bakar mısın? Ha şimdi canlanıp ha şimdi, ha şimdi canlanacağız bakalım. Ha. Canlanma yok. Neyse. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.